Arkadaşlar merhaba. Pinterest nedir? Nasıl kullanılır? Size göstereyim. Oturum aç sekmesinden zaten otomatik hesabım var burada. Şifremizi giriyoruz. Bu şekilde giriş yapıyoruz. Pinterest'in amacı şu, yani kendi fotoğraflarınız olmasa bile, kendi paylaşımlarınız olmasa bile paylaşımlarını bulup kendinizmiş gibi yapabilirsiniz şu şekilde. Yaklaşık 4000 takipçim var. 7000 kişiyi takip ediyorum. Genelde buradaki kullanıcılar hep yabancı statüsündedir. Pek fazla Türkiye'ye denk gelemezsiniz. Pinterest'ten para kazanılıyor mu diye sorarsanız evet, para kazanılıyor. Aynı YouTube'daki gibi. AdSense açıldığı zaman buradan bu şekilde para kazanılıyor AdSense üzerinden. Kazananlar var. Yani sayfayı ziyaret ettiğimiz zaman kaç bin kişi izlenmiş, kaç bin kişi bakmış görebiliyoruz. Çeşitli kategoriler vardır. Genelde burada bayanlara rast gelmek çoktur yani. Çok yabancı bayan vardır işte makyaj paylaşımı yapan, işte elbise, moda, bu tarz düşkünleri olan insanlar vardır ve geneli de bu Pinterest'in geneli de yabancı kişilerden oluşmaktadır. Şu şekilde şurada pin var. Pin yani fotoğraf, pano, görmüş olduğunuz tüm pinler gibi, yani klasör gibi düşünün. Bu şekilde oluştur dediğimiz zaman oluşturabiliriz. Şu artıdan pin oluştur dediğimiz zaman pin oluşturabiliriz. Ya da fikirleri daha hızlı kaydetmek için tarayıcı düğmesini açın dediğiniz zaman başkasının paylaşım yaptıklarını bile kendiniz paylaşıyor gibi yapabilirsiniz. Pinterest'te bu şekilde kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir program. Genelde burada fotoğrafçılar çok yer almaktadır. Manzara fotoğrafları çoktur çeken ya da söz paylaşmayı seven insanlar burada çok etkin bir şekilde kullanırlar. Genelde bizim Türk kullanıcılarımız genelde söz paylaşmayı burada çok seviyor. Ben de zaman zaman denk geliyorum zaten. Buradan para kazanılıyor AdSense üzerinden. AdSense açılıyor. Siteniz varsa sitenize bağlanılıyor. Bu şekilde para kazanma işlemi yapabilirsiniz. Aynı YouTube gibi bir YouTube tarzında bir para kazanma akışı vardır. Zaten Pinterest'te YouTube ortak iş yapıyor. Yine işletmesini aldığı için yani ya da desteğini sağlıyor. Bu şekilde para kazanabiliyorlar. Yani şu şekilde sayfanız ne kadar ziyaret edilirse o şekilde para kazanabilirsiniz. Kendi sitenizi yönlendiriyorsunuz. Kendi siteniz üzerinden Pinterest'i tanıtan paylaşımlar yaptığınız zaman zaten YouTube sizi destekliyor. Yani Google sizi destekliyor. Sizi ön planlara atıyor. Anlatabileceklerim bu kadar. Bugünlük benden bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın.